Arkadaşlar, şimdi kaydımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi gideceğiz ip atlama oyununa. Yani hayatımda e, ilk kere bu kadar şey, nasıl desem, uzun geldim. Yalnız ve yalnız arkadaşlar sorunumuz. Oo, geldik. Oo, şöyle. Abi hayır, olmuyor. Olmuyor. Olmuyor abi. Ben buna Ah, abi hayır. Abi oyun başlayacak ama. Ama ve lakin oyun başlıyor. Ee, şimdi arkadaşlar yapmamız gereken bir şey var. Bir. Sakinliğimizi kesinlikle korumuyoruz. Neyse arkadaşlar. Taşıyım. Gel. Gel. Gelmiyorsan işte git enayi. Aa, sen de istemiyorum ben enayi değil. Aa, arkadaşlar bir saniye durun. Ben hiç şey yok. Abi. Baş... Oh. Abi sen de çal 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 çal. Keyif yapalım. Abi nasıl da tırmanıyor kaz gibi. Ha, bu arada arkadaşlar lütfen videoma like atıp abone olmayı unutmayın. O köpek adam öldü sanırım. Evet, sanırım öldü. Köpeğe benzer it. Ee, öldü arkadaşlar, öldü. Evet arkadaşlar, neyse o da öldüğüne göre yalnız da arkadaşlar. Bakarsanız arkadaşlar ben kaldım yalnız da. Benim sayılır sayılır yani. Klas oyunu, Class Blitz. Hiç zaman ayırt edebiliyor muyum? Hayır abi, hiç kim hiç zaman ayırt etmek olmuyor. <laughs> Oyunda ekmek var.
Tamam tamam, sakin ol. Sakin ol. Oyun bitmeyecek olsa bana benimler. Hayır. Şu ana kadar hayır. Çekildim. <laughs> Ne kadar komik. Ne kadar komik yani. Oo abim. Aha bir başladık. Yapar mıyız arkadaşlar? Ee, bir sayı tuttur bir sayı tutturalım. Yani yani ben burada bekleyeceğim. Gitme yok zaten. Abim şöyle şöyle koydu efendim. Abi şöyle de yapmak oluyor. Bunu biliyor muydunuz bu hileni? Abi işlemiyor bu arada. Haydi yaparız. Haydi koçlarım. Haydi haydi haydi. Haydi haydi gelin yapın haydi. Hı, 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 hı. Abi haydi bir cam daha atlayalım yapalım ya. Öyle yardımcı olacağım ki siz. Oha oha ağır farm ağır farm beş ağır farm. Enayi. Vay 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 vay. Maşallah abi ne kadar güzel dans ediyorsunuz. Ee, abi kayıt buradan da neyse düşünürsek yaparız yani. Oo havay maşin nore nore. Oo merhaba. Merhaba. Ee, merhaba efendim. Aha geldik o zurnanı zırt dediği yere arkadaşlar. Evet bir şey yani oynamaya başlasam başka bir çarem yok benim. Ben oynamayı taraftarıyım. Bunu ne kadar kabullenemezsiniz de kabullenmelisiniz. Abi kesin şunu gidelim ya oyna. <laughs> Hani ne oluyor? Abi. Heh. Haydi abi gidelim artık ya. Bir saat.
Hoppa. <laughs> Arkadaşlar şimdi oluyor yani gördüğüm. Abi bu arada burada beni kimse tutup öldürürse yapamayacağım, haberiniz olsun. Direkt öleceğim. Çünkü ben bunu ondan noobum. Hemen en birinci olalım. Ama hayır hayır hayır, en birinciydim. En birinciydim. Hayır hayır, sıramı çaldınız sizi pislik herifler. Kaç kişi söyler tahmininizce? Ee, altı kişiyiz, bir iki kişi falan söyler. Ya da bir kişi direkt söyleyebilir. Üç değil. Abi hayır. Hayır, neden yapıyorum? Üç kişi üç kişi üç kişi. Oha. Ee, abi. Merhabalar. Yani. Of. Lan neden yapıyorsun? Çal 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 şarkını. Maşallah bayağı da iyi bir çalıyorsunuz. elli dakikası gitti. Yani o o o o o o o o odalar oda o oda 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 Sky Squid mi? Hayır be, bir daha mı oynuyoruz? Abi Sky Squid istiyorum. Odalara git. Gel. Oh, gel. Ha gel. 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 Amına koyayım, gelmiyorsan gelme. Lan gel. Abi gel. Gözünü seveyim gel. Uh, uh. Delisiniz ya. Abi ne yaptı lan? Bu deli yüzünden oldum lan. Neyse arkadaşlar, o zaman e, bir videonun daha sonuna geliyoruz. Bay bay.